7.12 Kimlik, İletişim, Eğitim, Diğer bilgilerine değişiklik olanlar. Kimlik bilgilerine değişiklik olanlar. 2023 YKS'ye başvurduktan sonra kimlik bilgilerine değişiklik olan adaylardan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi MERNİS'te kimlik bilgisi olanlar bu değişikliği önce Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi'nde MERNİS'te yaptırmalıdırlar. Bu değişiklikler ancak MERNİS'te yapıldıktan sonra aday tarafından ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden yapılabilecektir. Adaylar bu bilgilerini başvuru süresi içinde
geç başvuru günleri dahil
ÖSYM aday işlemleri sisteminden https://ais.osym.gov.tr internet adresinden kendileri güncelleyebileceklerdir. Bu süre tamamlandıktan sonra bu alanda değişiklik ya da düzeltme yapılamayacaktır. Merkezimize gönderilen değişiklik ya da düzeltme talepleriyle ilgili olarak merkezimizce işlem yapılmaz. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi MERNİS'te kimlik bilgisi olmayan adaylarınsa kimlik bilgilerinde değişikliği başvuru süresi içinde genel amaçlı dilekçe örneğiyle merkezimize bildirmeleri gerekmektedir. Kimlik bilgilerinin uyruğu alanında değişiklik olanlar.
2023 YKS'ye başvurduktan sonra
uyruğuyla ilgili değişiklik yapmak isteyen adaylardan MERNİS'te uyruk bilgisi bulunanlar bu değişikliği önce MERNİS'te yaptıracaklardır. Bu değişiklikler ancak MERNİS'te yapıldıktan sonra aday tarafından ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr adresinden yapılabilecektir. MERNİS'te uyruk bilgisi bulunmayan adaylarsa bu değişikliği genel amaçlı dilekçe örneği ekine ilgili resmi belgeye ekleyerek
tercih işlemlere başlamadan önce merkezimize başvuracaklardır.
Uyruk bilgisi TC kimlik numarası değişen adaylar cevap kağıtlarına sınava giriş belgelerinde yer alan TC kimlik numarasını kodlamak zorundadırlar. ÖSYM aday işlemleri sisteminde kayıtlı kimlik bilgilerinde değişiklik olan adayların daha önce almış oldukları sınav ya da yerleştirme sonuçları değişen kimlik bilgilerine göre yeniden düzenlenmez.
Eğitim bilgilerinde değişiklik olanlar. Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sisteminde eğitim bilgisi bulunan adaylardan eğitim bilgisinde güncelleme gerekenler bu işlemin önce Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sisteminde yapılmasını sağlamalıdır. Değişiklik ya da düzeltme ancak Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sisteminde yapıldıktan sonra aday tarafından ÖSYM aday işlemleri sisteminde güncellenebilir. Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sistemi kaynaklı olmayan eğitim bilgisinde değişiklik ya da düzeltme bulunan adaylar, öğrenim durumuna ilişkin resmi belgeleriyle başvuru esnasında ÖSYM sınav koordinatörlüklerinden veya ÖSYM tarafından belirlenen başvuru merkezlerinden bu değişikliği yaptıracaklardır.
Başvuru tamamlandıktan sonra ise bu bilgilerdeki değişikliğin hangi tarihlerde ve nasıl yapılabileceği kılavuzun 4.1. maddesinde belirtilmektedir. Merkezimize gönderilen eğitim bilgilerinde ekleme, değişiklik, düzeltme talepleriyle ilgili olarak merkezimizce yapılacak işlem bulunmamaktadır.
Engel sağlık bilgilerinde değişiklik olanlar. Başvuru süresi içinde engelli olmayan ancak başvuru süresi tamamlandıktan sonra engelli durumuna gelen adaylardan, engelli salonu dışındaki sınav salonlarında sınavlarını yapmalarına engel fiziki durumu oluşan adaylar, bu durumlarını bir üniversite veya devlet hastanesinden alacakları sağlık kurulu raporuyla belgelendirerek, genel amaçlı dilekçe örneği ekinde sınavın yapılacağı hafta içerisinde çarşamba günü saat 17'ye kadar ÖSYM Engelli Adaylar Daire Başkanlığı parantez içerisinde EADB 06800 Bilkent Ankara adresine ulaştırmalıdırlar. Bu adaylardan sağlık kurulu raporları kabul edilenler engelli salonunda sınava alınacaklardır. Çarşamba gününden sonra sağlık ya da engel sorunu oluşan adaylardan engelli salonunda sınava alınması gerekenlerin ÖSYM'ye ulaşan sağlık kurulu raporları ÖSYM Başkanlığı'nca değerlendirilecektir. Sağlık sorunu oluşan adaylardan okuyucu, işaretleyici veya işaretleyici isteğinde bulunmayan ve yardıma ihtiyacı olmaksızın sınav salonuna gidebilecek durumda olan adaylarsa, sınav binası girişinde güvenlik görevlileri tarafından elle ve dedektörle dikkatlice kontrol edilmek kaydıyla
sınava giriş belgesinde belirtilmeyen
ilaç taneyle, sargı bezi, koltuk değneği, atel, yürüteç, baston, boyunluk, korse, oturma simidi, alçı, bandaj, dizlik, göz damlası, astım ilacı, pompası ya da sprey ile sınava giriş belgesinde belirtilen bina ve salonda sınava girebileceklerdir. Başvuruda engelli, sağlık sorunu olan ve sağlık kurulu raporunu başvuru süresi içinde merkezimize ulaştıran adayların bina ya da salonlara atanma işlemleri tamamlandıktan sonra aynı engeline ilişkin yeniden gönderilen raporları, yani ek raporları işleme alınmaz. Fotoğraf değişikliği. Bir başvuru merkezinden çekilerek ÖSYM aday işlemleri sistemine aktarılan fotoğrafını değiştirmek isteyen adaylardan fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olmayan adaylar
sınava başvurusunu tamamladıktan sonra
1. Genel amaçlı dilekçe örneği. 2. Son 3 ay içerisinde çekilmiş bir adet vesikalık fotoğraf, parantez içerisinde fotoğrafın arkasına TC kimlik numarası yazılmalıdır. 3. Fotoğrafını değiştirme talebinin nedenini belirten varsa belge ile sınava başvuru süresince ve sınava başvuru süresi tamamlandıktan sonraki ilk 5 gün içinde ÖSYM SHDB'ye başvuruda bulunacaklardır. Süre hesabında ÖSYM evrak kaydı esas alınır. Süre tamamlandıktan sonra ÖSYM'ye ulaşan belgelerle ilgili işlem yapılmaz. Adayın talebi ÖSYM tarafından uygun görüldüğü takdirde fotoğraf değişikliği ÖSYM tarafından adaya SMS ile bildirilen tarihler arasında ÖSYM sınav koordinatörlüklerinden gerçekleştirilecektir.
Fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını henüz edinmemiş adaylar nüfus müdürlüklerinden fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını edindikleri takdirde sistemdeki fotoğraflarını ÖSYM sınav koordinatörlüklerine gitmeksizin sistem üzerinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartındaki fotoğraflarıyla kendileri güncelleyebileceklerdir. Fotoğraflı TC kimlik kartı bulunan adayların başvuruda kullanılan kimlik kartı fotoğrafı başkanlığımızca değiştirilemez. Bu durumdaki adayların sistemdeki fotoğrafı, TC kimlik kartındaki fotoğraflarını güncellemeleri durumunda sistemde güncellenebilir.
İletişim bilgilerinde değişiklik olanlar. İletişim bilgilerinde değişiklik ya da düzeltme olan adaylar bu bilgilerini https://ais.osym.gov.tr internet adresinden kendileri değiştirebileceklerdir. ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden aday tarafından yapılabilecek tüm değişiklikler ancak ÖSYM tarafından belirlenecek tarihe kadar yapılabilecektir. ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden aday tarafından yapılan bilgi değişiklikleri ilgili sınavın güncelleme sayfasından yapıldığı takdirde ilgili sınavla ilgili işlemlere yansıtılır. Profilim sayfasından yapılan değişiklikler ilgili sınava yansıtılmaz. Adayların E-Devlet Kapısı üzerinden E-Devlet şifreleriyle edindikleri nüfus kayıt örnekleriyle yerleşim yeri ve diğer adres belgeleri sorgulaması ve doğrulaması https://www.turkiye.gov.tr/nüfus-ve-vandaslik-isleri-genel-müdürlüğü adresinden yapıldıktan sonra kabul edilecektir.